Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Maraş depremi ile alakalı çok sayıda rüyalar görüldü. Bunlar da soruldular. Bu rüyaların bir kısmı deprem öncesi döneme ait, bir kısmı deprem sonrası dönemle ilgili. Bu rüyaları kategorize ederek, öncesi dönemden itibaren gelerek deprem ve sonuçlarına dair kısımlar şeklinde sınıflandırarak bunları inşallah hem rüyaları ele alacağız hem de onları yorumlarını vereceğiz. Bugün inşallah ilk bölümünü vereceğiz. Birinci rüyamız şu şekilde. Selamünaleyküm abi. Biz şu an dışarıdayız. Deprem çok kötüydü ve buralar yerle bir oldu. Dün gece rüyamda Resul-i Ekrem Efendimiz yanımdaydı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir yol boyu güller var. Daha tam açmamışlar ve benimle bu yolda yürüyor. Diyor ki 3 ay kadar görevdeyim, gelemeyeceğim diyor. Ve ben ağlamaktan çıldırıyorum. Ya Resulallah, biz sensiz 3 ay ne yaparız? Hasretine nasıl dayanırız diyorum. 3 ay sonra geleceğim diyor. Birkaç kez gördüm rüyamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ve hala etkilerindeyim. Keşke size ulaşabilseydim. Buraya tabir ederseniz çok sevinirim hocam. Rüyanın tabiri şu şekilde. Kur'an Enfal suresi 33. ayetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hitaben sen içlerinde oldukça Allah onları azap etmez. Tövbe edip dururken de Allah onlara yine azap etmeyecektir diyor. Rüyada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem belli bir süre muhitinizden uzak yere görevlendiriliyor. Ta ki ayetin hükmü yerini bulsun. Depremi bir açıdan azap gibi algılayabiliriz. Çünkü depremin yayıldığı sahada ve Türkiye'de maalesef Allah'ın gazabını çekecek bazı fiillerin gittikçe yayılan bir şekilde yapıldığı görülüyor ve biliniyor. Fakat başka açıdan o fiilleri yapmayan masum çok kişiler de depremden etkilendi ve etkileniyorlar. Depremin etkisiyle ölen bu masumların hakkında depremde ölmenin şehitlik hükmüne geçtiği bazı rüyalarda görüldü. Bunları ileride göreceğiz. Kalan masumlar ise gazi sevabını aldılar. 3 ay kadar süre verilmesi depremin verdiği korku ve dehşet azabının artçı depremlerle o kadar devam edeceğini ifade eder. İnşallah Temmuz'a kalmadan sarsıntılar sona erecektir. Sizin yol boyunca gonca güller görmeniz ve Peygamber Efendimiz ile sallallahu aleyhi ve sellem yürümeniz işaret ediyor ki, ümmetinin her birinin ruh goncaları yaşayacakları çaresiz düşüren bir olayla açılacaklar. Bir kısmı imanla şehit olarak dünyadan göçecekler, ahirette bir kahraman olarak geçecekler. Diğer kısmı ise yaşanan deprem hadisesiyle ruhen gelişecek, olgunlaşacak, kişilikleri yerleşecek. Her biri bir Gül-ü Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam haline gelecekler.
Evet, deprem her ne kadar acı, zorlayıcı, sıkıcı, bunaltıcı olsa da manevi gelişim açısından çok büyük mesafeleri çok kısa sürede aldıran bir katalizördür. Mekke yıllarındaki yaşanan ambargo ve işkencelerin Mekke sahabelerini çelik gibi imanlı hale getirmesi buna bir delildir. Bu depremde inşallah böyle güzel sonuçlar verecek. Rüyada bu yönde müjdeler bulunuyor. Sizin kişisel hayat yolunuz da sünnete uygun şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yoldaşlık şeklinde devam ediyor. İkinci rüya Fatma Zehra Hanım'a ait bir rüyadır. Hocam merhabalar. Ben de depremden 4 gün önce rüyamda gökyüzüne bakıyordum. Masmavi çok güzeldi. Sonra iki tane kırmızı gezegen gökyüzünde birbirlerine çarpışıyorlardı. Ardından insanların hepsi dışarıya çıkıp yürüyorlardı. Ama kendilerine değillerdi. Hepsi uyuyorlardı. Onlara sesleniyorum, cevap vermiyorlardı. Bir taraftan da yabani hayvanlar da yola düşmüş geliyorlardı. Gökyüzüne bakıyordum. 3 tane ay vardı hilal olarak. Bir de yarım ay vardı. Bir de yıldızlar vardı. Acaba depremi mi anlatıyor? Rüyanın tevili şu şekilde. Deprem sürecini görmüşsünüz. O iki kırmızı ve çarpışan gezegen iki kez tekrar eden kan dökücü depremler anlamına gelir. 3 gezegen olmaması gösterir ki üçüncü bir deprem, yani büyük bir deprem olmayacaktır. Kızıl gezegen Mars'tır. Mars, Roma mitolojisinde savaş tanrısı anlamındadır. Arapçası ise Merih'tir. Ki bu kelime ilahi irade kontrolünde meydana gelen ve ateşten kaynaklanan kargaşa anlamındadır. Ki tam manasıyla depremi ve magmatik kökenini anlatıyor. İki kızıl gezegenin çarpışması depremin bir açıdan ilahi emirleri çiğnemeye karşı açılmış bir savaş olduğunda çağrıştırıyor. Gezegenlerin çarpışması depremlerin üst üste gelerek yıkımı daha da arttırması anlamına da gelir. 3 hilal görmeniz, 3 aylık bir süreçte deprem faaliyetlerinin sakinleşeceğini ve artçıların duracağını ifade eder. Ramazan orucunun hilali görmekle başlayıp diğer hilali görmekle bitmesi gösterir ki her hilal bir ayı anlatır. Yarım ay ise 15 günlük bir ek süreyi ifade eder. Yani toplam 3,5 ay civarı bu sürecin devam edip sakinleşeceğini bildiriyor. İnsanların ayakta uyumaları ya depremlerin şok etkisiyle kendilerini olmadan dışarıda yürümeleri anlamındadır veyahut gaflet uykusundan depreme rağmen ayılamadıkları anlamına gelir. O toplanan vahşi hayvanlar ise deprem sonrasında yağmalama yapan insanlıktan çıkmış tiplerdir. Bu durum kıyamet öncesi süreçten bahseden Tekvir suresindeki ve izel vuhuşu huşirat ve vahşi hayvanlar toplandıkları zaman ayetini de tefsir ediyor. Allah beterlerinden korusun. Rahmani bir rüya.
Üçüncü rüya. Hocam ben her gördüğüm rüyayı hatırlamıyorum. Genelde uyanacağıma yakın gördüğüm rüyaları hatırlıyorum. Bundan 2 sene önce de bir rüya gördüm. Dışarıdayız. Annem, ben, büyük ve ortanca teyzem. Birden bir deprem oluyor ve biz hepimiz yeşil bir ufak alana gidiyoruz. Ufak teyzem de var ama o yeşil alandan çıkıyor ve gidiyor. Depremde tüm binalar yıkılıyor. Biz seyrediyoruz ama biz de sallanıyoruz. Sonra deprem bitiyor. Ardından tekrar tekrar deprem oluyor ve o depremde ayakta kalan binalar da yıkılıyor. Etraf toz duman, gri ve karanlık oluyor. Ama biz o yeşil alanda zarar görmüyoruz. Orası da sallanıyor ama zarar vermiyor bize. Etkilenmiyoruz depremden. İnsanlar feryat ediyorlar, kaçıyorlar ama biz olduğumuz yerde bakıyoruz. Kimse bizi fark etmiyor, sanki yokmuşuz gibi. Hala detaylı bir şekilde hatırlıyorum. Hatta uyandım. Hayırdır inşallah, acaba İstanbul'da deprem mi olacak dedim kendi kendime. Anlam veremiyorum rüyalarıma. Daha birçok rüya var gördüğüm, hatırladığım ama anlamlandıramıyorum bir türlü. Rüyanın tabir veya tevili şöyle. Görünen rüya Maraş depremine dair 2 sene öncesinden görülmüş haberci bir rüya. İkinci depremde ilk depremde yıkılmayan binalar yıkıldılar, ölmeyen insanlar da öldüler. Depremde diğer insanlar tarafından rüyayı gören kişinin ve yakınlarının görülmemesi, depreme ruhen şahit olmaları fakat bedenen orada bulunmamaları anlamındadır. Deprem bölgesinde yakınları olduğu veya insanlara şefkatlerinden dolayı depreme ruhları şahit oluyor. Yeşil alan, güvenli, huzurlu alan demektir ki rüyada kendilerine zarar gelmiyor. Dördüncü rüya. Selamünaleyküm. Ben bir aydan beridir deprem rüyası görüyorum. Bunun hep sonucunu kendi şahsi hayatıma saymıştım. En son gördüğüm deprem rüyasında çok bağırdım Allah'ım diye. Hatta sabah uyandığımda çok bağırdığınızda sesinizde yırtılma olur ya, o derecede acıyordu boğazım. Çok derin bir sarsıntı. Bulunduğum ev ortadan ikiye ayrılıyor. Gökyüzü görünüyor ve ben dışarı baktığımda her şey yerle bir olmuş. Allah'ım dedim, herkesin evi yıkılmış. Rüyamdaki şaşkınlığı, korkuyu anlatamam. Tabir veya tevili şöyle, bu rüya görüldüğü zaman zamana göre yakın zamanda gerçekleşecek olan Maraş depreminin habercisiymiş. Deprem rüyalarının bir kısmı eğer sadece kişiye ait bina sallanıyorsa kişisel hayatla ilgili sarsıcı bir olayı ifade eder. Sarsılan bina kendisidir. Bu olaylar insanın kişiliğini ve karakterini temelden sarsacak kadar güçlü olaylar anlamındadır. Travmalar gibi. Fakat deprem rüyasında eğer çok sayıda binalar sarsılıyorsa bu durumda görülen deprem rüyası hakiki deprem anlamındadır. Bu rüyada da hakiki bir deprem görülmüş. Kişinin depreme tepki olarak sabah boğazından ağrıyla kalkması rüyanın gerçeğe uygunluğunu teyit eder. Benzer bir rüya yakın zamanda meydana gelen Tacikistan depremi hakkında da görüldü.
Rüyada kişinin evinin ikiye bölünmesi eğer fiziksel boyutta depremde böyle bir manzara oluştuysa yaşanacak hali anlatır. Fiziksel boyutta böyle bir durum yoksa kişinin manevi açıdan çok etkileneceğini, duygu ve düşünce bütününün kopacağı, depremin verdiği korku ve endişenin olaya sağlıklı bir düşünceyle bakmayı engelleyeceğini ifade eder. Kişinin gökyüzünü görmesi, rüyayı görenin doğrudan Allah'a odaklanması ve depremi Allah'ın hikmetli bir icraatı olarak görmesini ifade eder. Beşinci rüya. Selamünaleyküm. Ben 12 Şubat'ta sabah namazından sonra bir rüya gördüm. Rüyamda İstanbul depreminin ne zaman olacağını bir kıza soruyordum. O kişi bana 31 Ağustos ile 1 Eylül gününde olacağını söylüyordu. Allah bilir en doğrusunu tabii ki ama bu şekilde gördüm ve İstanbul etkileniyordu. Benim çocuklarım var, onlardan ayrı düşüyordum. Sonra yanlarına gidiyordum. 6 Şubat depreminden önce 3 gün üst üste depremin içindeydik fakat etkilenmiyorduk. Sonraki gün deprem oldu. Rabbim beterinden korusun hepimizi ve hayra çıkarsın gördüğümüz rüyaları. Gördüğüm rüyanın bir anlamı var mıdır? Tabiri, geleceğe dair rüyalar deprem öncesi 2-3 gün gibi, nadiren birkaç yıl gibi, genelde çok yakın zamanla ilgili değilse muhtemel durumlarla ilgilidir. Kur'an'da net bildirildiği üzere gelecek zamana dair bilgi sadece Allah katındadır. Rabbimiz çok nadir kişilere geleceğin kapılarını açar. Açarsa da sembolik açar. Bazen Efendimiz'de olduğu gibi net olarak da açabiliyor. Açması da imtihan unsurudur. Açmaması da genelde açmıyor. Bu tarz rüyalarda biraz da sosyal medyanın etkisi bulunuyor. İstanbul depremi olacağı hakikatte meçhul bir hadisedir. Fakat olacak olacak deyip ısrar edilmesi doğa hükmüne geçebilir. Yaşadığımız Maraş depremini olması muhtemel İstanbul depreminin olmuş hali diye bakılırsa daha sağlıklı olur. Bundan dolayı İstanbul'da bir deprem olacağını şahsen ben düşünmüyorum. Olacaksa da belli bir süre olmayacaktır. Fakat la ya'lemül gaybe illallah. Yani gaybı ancak Allah bilir. Tabii benimki bir hüsnü zannı ilahi, fakat Allah ne dilerse onu yapar. Altıncı rüya Kübra Hanım'ın rüyasıdır. Erdem Hocam selamünaleyküm. Ben Kahramanmaraşlıyım. Depreme de burada yakalandım. Size geçen hafta gördüğüm rüyamı anlatmak istiyorum. Yorumlarsanız mutlu olurum. Rüyamın başını tam hatırlamıyorum. Kurulmamış çadır filan var. Oradan bir evin yanında buluyorum kendimi. Sonra taş yağmaya başlıyor. Bildiğiniz gökten taş yağıyor. Kimisi yumruk kadar, kimisi bir insan kafası kadar. Öyle bir düşüyorlar ki gökten yere çakıldığı anda yerden toprak sıçrıyor.
Hemen kaçıp kapıdan içeri giriyorum ve oradan izliyorum. Sonra o anda evin karşısındaki parkta elektrikler gidip geliyor. Hava akşam karanlığının başladığı anki gibi hafif karanlık fakat taş yağması beni çok korkutuyor. Bu rüya beni öyle uyandırdı ki uyandıktan sonra bile hala ruhum içimde korkuyordu sanki. Yorumunuzu bekliyorum. Selametle kalın. Tabiri şu şekilde veya tevilli olarak da bakılabilir. Depremler sonrasında fiziksel manada taş yağmaması rüyayı sembolik yapar. Sembolik manada rüyada taş yağması eleştirilmek, rahmetten uzak kılınmak ve lanetlenmek anlamına gelir. Lut kavminin helakinde de benzer vaka gerçekleştiği Kur'an'ın ve tarihen sabittir. Fakat Maraş ve civarında yaşayan halkın Müslüman olması, günahkar olsa da Lut kavmi gibi helak edilecek bir boyutu olmaması, rüyadaki taşlanmayı ilahi canipten yerilme, kınanma, İslam'a hakkıyla uygun yaşamama noktasında eleştirme anlamındadır. İlahi cihetten bakıldığında rüya bu şekilde tevil edilebilir. Eğer kullar boyutuyla meseleye bakılırsa, gaybı taşlamak nevinden birçok kesimin olaya dair yersiz düşünceler ortaya koymaları, insanlarda korku damarını depreştirecek beyanlarda bulunmaları, Maraş'tan uzağa gitmek isteyen ve İstanbul gibi yerlere sığınmak isteyenlere yakında İstanbul'da deprem olacak, kaçacağınız bir yok mantığını verip dehşet havası yaymasını rüya bildiriyor. Öyle bir hava ve algı topluma aşılanıyor ki lanetli bir kavim içerisinde bir imaj oluşturuluyor. Rüya bu boyutuyla tevil edildiğinde doğru bir manayı bildiriyor. Bu tarz yersiz, hakikatsiz ve hikmetsiz söylemler insanlardaki evham damarlarını depreştirip bir psikolojik terör yaptığı rüyada ifade edilmiş. Yedinci rüya, İlk önce dışarıda gündüz gökyüzünde görüyorum. Sonra yürürken bir anda kendimi bodrum gibi, enkaz gibi bir yerde karanlıkta buluyorum. Başımı kaldırdığımda beton var. Yuvarlak oyuktan gökyüzü görünüyor. Gökyüzünde yine gökkuşağı var hocam. Rüyanın tevili şöyle. Gökkuşağı rüyada Allah ile kullarının barışmasının sembolüdür. Bu bilgi ışığında diyebiliriz ki deprem hadisesi sonrasında Allah ile kulları arasında bir barış ve selamet oluşacağı anlamına gelir. Kur'an'da Esma-ül Hüsna'dan Selam isminin Kuddüs isminden hemen sonra gelmesi ve Mümin isminden önce gelmesi gösterir ki deprem Kuddüs isminin bir tecellisidir. Allah'ın kirli gördüğü şeylerin temizlenmesini ifade eder. Deprem sonrasında ise bir emniyet ve güven ortamının da zuhur edeceğini rüyadan haber alıyoruz.
Kişinin rüyada kendini ilk anda gökyüzünde görmesi, rüya gören kişinin o an mutlu ve maneviyat dolu olduğu anlamına gelir. Sonra bodrum gibi enkaz altında kendini bulması, eğer depremde göçük altında kalıp kurtulmadıysa, depremde göçük altında kalacakların yanında ruhen bulunması anlamındadır. Gökyüzü ise maneviyat alemi demektir. Bugünkü programımız sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.